Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oyunun ismi Mesele. Futbol oyunu yani. Futbol oyunu oynayalım. Bakın. Şurada. Şimdi bir dakika. Ah tamam. Tamam başlayalım. Tamam. Atletico M G'yi oynuyoruz. Beşiktaşlı oyun Beşiktaşlı. Galatasaray yokmuş. Onu söyleyeyim yani. Galatasaray'la oynuyoruz. Hoppa kandırırım. Hop. Hop. Oğlum tutacaksın oradan. Özür dilerim. Tam bir aha. Onlar yenecek herhalde. Hoppa. Ama ya abi orada bir şans. Birisi olsaymış iyi olurmuş. Yenemez ki şimdi alacağım bak. Neyse uzun pas vurdu. Kısa pas vursaydı çok kötü olacaktı. Ya da şöyle bir vuracağız hoppa. Hadi oğlum. Hoppa. Neyse ki kimseye gol attıramadım. At, atamadı. Ama neden ben atamadım? Neyse ki kurtardı. Hadi çık. At hadi at. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Neyse ki yine şey oldu. Bizim kaleci mi atıyor? No. Hadi ya. Ha? Oh. Bir dakika.
Tamam. Ya anca anca gol olacak. Atsın artık, izin vermem ama. Hadi hadi. Ah. Ya neden öyle oldu? Maç bit maça mola verdik. Bir daha maça mola verdik. Mola verdik. Şimdi hadi alalım alalım alamadık. Al, aldım. Aldım. Hadi. Aldım. Dışarı çıkardım. Çünkü yani sıkışmıştım. Bah. Türkler iyi alır çocuğum. Ay. Oo. Şuradan ama ay. Şunu atıyordu pas. Pas diyorum. Golü atmak için şu şunu atılıyordu. Kurtardım. Ya iki gol ya. Yine de gol. Ha ben onu düşürdüm şey. Şey benim mi? Oh, neyse ki direkten dönüyor ya. Attıklarında hep. Hadi çıkma çıkma, hoppa hoppa. Olmadı. Abi bari bir gol bile at. Oh neyse ki yine direkten döndü. Pip babamın. Aa, ama ay, orada olduğunu biliyordum. Ama neden ayarım gitti? Hoppa. Ah. Oo. Hoppa. Kandıramıyoruz şunu. Bir gol, bir gol atarsam çok güzel olacak da. Hop. Ortada var. Sıkıştım. Çok beklettim. Çok iyi oldu. Arkadaşlar maç bitti. sıfır sıfır hala. Ne ama yenseydim iyi olacaktı ya.
Evet arkadaşlar. Yenelim arkadaşlar. Bakın. Bu golü sizin için atmaya çalışacağım. Hadi. Hadi al al. Heh, aldık. Bu sefer yer değişti. Ben şey şeyli oldum. Neden? Hadi al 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 al. Burada var. Hı hı. Anladım.
Adamın gözleri şöyle bir tane gece gece yani kölgesi vardı çalıları var böyle bir de nur kaldırıyor kaldırıyor. Şimdi bir canı yok. Gölgemiyor ya canı yok. Ne oluyor lan? Kölgeler var diyor. Kölgeler var. Kölgemi gölgeler var gölgemi.
Ya atıyorum.
Uyku yüzünü uyuyorlar, uyuyorlar. Öyle geliyor. Gündüzün uyuyor, gece tabi uyku yok. Ondan sonra ne bilsin? Kimi kime bakayım diye uyuşmuyor.
Hayır. İkinci bir yerde. Maçı bir durdular.
Hani pancar mı ye diyordun, ne diyordun kız? Hep
Ne pancarı diyorum, demin yemedin mi sen yemedin? Allah Allah.
Bir gol bile attırmayacağım. Kendim atacağım.
Neden mi geliyor acaba? Böyle bir düşünsen bu köyün o zaman yapabilir.
Ya atıyordum.
Öyle
Gol. Sizin için gol attım arkadaşlar.
Vallahi öyle. Yok, ondan sonra dükkanı tekrar şey. Onu bu ucuraymış.
Hmm.
Kendini kurtaramam.
Ya.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.